Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir balık avıyla tekrar karşınızdayız. Geçen hafta da buraya gelmiştik. Yine buraya geldik. Çünkü geçen hafta burada çok güzel balıklar yakaladık. Küçüklerdi ama bu hafta inşallah büyüğünü yakalayacağız. Her geçen gün büyük balıklar biraz daha kenarıya doğru geliyor. Çünkü tam mevsimi yaklaşıyor. İnşallah bugün büyük balığı yakalayacağız. Büyük balıkta görüşmek dileğiyle. Balıkta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, balığın yerine attık. Avcı kardeşlere misafir olduk. Bakalım rızkımız ne olacak? Boş durmuyor da ufak geliyor, ufak. Evet. Çok ufak mufak ama iyi güçlü ha.
Bugün de kaderimizde ufak varmış, ne yapalım?
Ya hiç sorma ya. Bugün ufak balıklarla bir meselem var herhalde.
Ama bizim ufak dediklerimiz milletin şeyi ya. Millet bunları tutunca
Ufak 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 mufak ama görürsün. Oltayı nasıl götürüyor? Hadi kardeş. Dur. Evet.
güzel.
Olsun. He he. Getir.
Ben çekeceğim amca.
Yok amca.
File mile alın gelin çabuk.
Vallahi yok. Amca bu büyük, dur.
O benim işim.
Ya dur Allah'ını ya.
Şey, şey o büyük balık benim işim, bilmiyor musun?
Tut şunu.
Bekle.
Sen kepçeyi al.
Yok.
Hani şunu tut hele, bu beni düşürmüş suya.
Bak gelecek üç yüz gram.
Bilmiyorum. İnşallah.
Bu üç yüz gramsa ben bu işi bırakırım. Ne olsun?
Girmeden
Ya bu şeyleri atmayın atmayın.
kamışları.
He, yük etmeyin kendinize.
Allah'tan makarayı gördüm. Evet, güzel bir balık. Dayıcım arayı kapatma lütfen. Fazla da gitme o tarafa.
Ben biraz çıkar.
Ya öyle şey.
Küfür yok.
Baba oltaya takıldım baba.
On olta.
Ayağında.
Evet, evet, evet. Bu ne lan? O nasıl bir oyun oldu şimdi? Ama adam oltayı aldı götürdü.
Haydi.
Kuşlar nereye gitti? Niye buraya kalmış? Onu ben sana anlatan sana.
Oo, iki kilo var. Kese. <laughs> Boşuna bakayım.
Verdin amca. Kuşlar niye oraya geldi?
Gel takoz. Hep ufak anasını satan. Bir günde büyük bir balık yakalayamadım.
Erkan abi bıraktıklarını geri takılıyor oltaya.
<laughs> Demek ki. <laughs> Kızlar kızlar gelen ne?
Salıver gitsin.
Salıverin küçük enişteyi.
Bak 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 mermi gibi şerefsiz.
Demek ki.
Evet arkadaşlar. Orta halli bir balık daha.
Şöyle çekem güneş.
İpin bana verdiği karşılığa göre, ağırlığına göre bir kilo.
Umut olta gidiyor.
bir kilo civarı.
Haydi Talip abi.
Aynen.
Orada da bir balık çekiyorlar.
bir kilo.
İkiye yakın Ömer abi, Hamza abi.
Aynen iki de olabilir.
Çünkü çok zorladı.
Şeyi getirsene bana.
File.
Heh.
Arkadaşlar yamuk çektiğim için kusura bakmayın.
Elinde kalsın bana verir.
Balık biraz dolandırıyor. İkiye yakın Hamza abi.
Evet.
<laughs>
Kelle!
iki kilo var arkadaşlar. Bak gördün?
Çıktı hemen ağzından.
Çıktı. <laughs> Tam kârı getirdik çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar iki kilosu var rahat.
Muhteşem bir balık gene.
Rahat iki kilo bir balık daha çektik arkadaşlar. Güzel bir balık.
Fileyi kullanamadık ama.
Aynen. File işte iki kişiydik şimdi. Dedim bir elle nasıl çekeyim? <laughs> Ben istedim bir de şansımı deneyeyim. Şanslıymışım, çektim arkadaşlar. Güzel bir balık. Şimdi bunu tekrar bırakalım. Evet, buradan geldiği yerden gönderiyoruz.
Güle güle git balık. Eyvallah.
<laughs> Evet arkadaşlar bir balık daha gönderdik, gitti.
Oo, herhalde. Film çekiyor herhalde.
Bugün güzel balıklar yakaladık. Yakalamaya devam ediyoruz. Bir sonraki balıkta görüşmek üzere.
Nerede? Üstündedir ha. Alan mı?
Hı?
Alan mı? Biraz daha bekleyin.
Bekle hele.
Sefer de bunun üstüne gitti.
Küçük ya neyse de.
Çeken mi? Biraz daha götürsün. Ya da çek. Şu kırmızı makaraya şey takacağım mı?
Hı. Bu ufak.
Ufak la. Büyük paşa. Kaderimde bugün hep ufak balık yakalamak var.
Erkan abi hadi şu şansı bir yık, bir, bir beşlik çek ya.
Erkan sen bunu nerede aldın bu makarayı?
Kamışların yanındaydı.
Kancası da yok bunun.
Niye?
Ne diyor?
Onu özgürlüğüne sal Erkan abi.
Ya bir ufak var, bir de bir götürmeleri var dersin takoz geliyor. He?
Eyvallah. Sallayan mı?
Yok. Ben atarım da. Şimdi şunları çok gergin kapat, şey kapat. La fileyi getir. La fileyi fileyi.
File nerede?
Bak bak bunu da çek ya.
Onu çekse.
Bu.
Oo büyük la. Hani file? Erkan bekle bak.
Hele sen şunu tut. Sen şu telefonumu tut. Bekle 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 yavaş.
Hamza gel elimde al.
Çok yavaş çek. Vurdu mu bırak Erkan aman ha.
Hamza abi gel makaranın başına gel.
Çık mı la?
Sen çek çek.
Altına daldır, altına.
Dur kaçamaz. Dur Erkan. Çek çek, bu kaçamaz. Altta kanadına takılmış.
Emin misin?
Güzel bir balık.
Bak sana doğru geldi ha.
Sen sen çek.
Tamam ortak. Bak getiriyor bak.
Dur bekle.
Daldırsana kafasını, üstten de daldırabilirsin.
O, dur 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 Erkan. Bırak.
Kaçacak, dikkat.
Ömer üstten daldır.
Vurdu mu bırak.
La çık la.
Bırak, vurdu mu bırak dedim sana.
Ya Erkan abi bu kaçıncı oldu? Aha şuraya gidiyor ya.
Vurdu mu bırak dedim sana. Daha ben geleyim ha.
Ya geldi mi kızı şeye vuruyor ya.
Tam altına aldım. Kaçtı o tarafa.
Üstten kes yavrum.
Abi
Beşlik balıktı ya. Gitti takoz ya.
Tamam bir şey olmaz. Balık yemi.
Hangi olta?
Ömer abi bir daha çeker misin böyle bir takoz?
Evet, onun yerini ben biliyorum.
He.
Eldiven nerede?
bu da iyi Hamza, elimiz zorlu. Seninkine mi takılmış Hamza?
Yok.
Niye sana doğru geliyor?
Balık geçmiş.
Bence üstüne gelmişler. <laughs> Aynen de öyle olmuş.
İki tane birden çektik. <laughs>
Vallahi helal olsun. <laughs>
Evet arkadaşlar. Çekir misin?
He?
İkimiz aynı anda balık çektik. <laughs> İkisi de yarım kilo civarı bir balık. Göndereyim.
Evet, gitsene la.
Evet. Biz de balığımızı gönderelim.
Arkadaşınla bırak yan yana gitsinler.
Bu biraz sinirli.
Bastı gitti.
Oo, şu da gidiyor mu?
Hangisi?
Abi.
Onun oynuyor zaten, sabahtandır oynuyor onunla.
Ne çok değil mi?
Çek baştan at, ufak balıklar hep.
He ya.
Ne kadar küçük balık var burada.
He ya. Ama bu iyi. Bu güzel. Küçük ama sinirli. Emir.
Var var, onun bir kiloya yakın ya.
Emirhan. Emir.
Gitti.
Ne bir kilosu ufak.
Salla geri.
Ben bile bile Hamza da bir küçük.
İyi çek la.
Oğlum keşke o oltanın içini de çekseydi.
Evet arkadaşlar. Galiba bu iyi biraz.
Vallahi bu büyük.
Sence nasıl Umut?
Gene zirvede biz varız Hamza abi. Tabi büyük olacak.
Yani balık mı güzel küçük. Mal oğlum olta gibi yerden çekiyor.
Kötü.
Ömer abi soğanla balığa fısıldayacak.
Ya ne büyük ya.
Oğlum olta çekiyor.
Bir kilo la.
Gitti mi?
Bir kilo.
O sütünü çekil olta. Neyse bir şey olmaz.
Alır mısın?
Benim bu taraf aha. Şeyine küsmüş. Amına koydum.
Ömer abi fileyi getirseydin iyiydi. Güzel ha Hamza abi balık.
Evet, iyi.
Küçük balık bu kadar zorlamazdı. Bu niye böyle yaptı? O bir kilo diyen Ömer abi gelsene balığa bak.
Evet arkadaşlar, güzel bir balık yakaladık. iki iki buçuk kilo <laughs> rahat var, pullu sazan. Çok güzel bir balık değil mi?
Aynen.
Bunu da geldiği yerden tekrar gönderiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu balığı da tekrar bırakıyoruz. Gidiyor.
Güzel balık. Yavaş yavaş süzüle süzüle gidiyor balık.
Evet, gidiyor.
Güle güle kelle.
Bir balık daha, bir balık daha yakaladık, bıraktık arkadaşlar. Derine doğru gidiyor. O yolunu bulur. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere.
Geliyor yüz gram.
Evet.
Ömer abi bugün hep küçük balık çektin ha, sen böyle değildin. Bak öbür oltaya da takmış.
He, nasip diyelim, umut. Her zaman böyle olacak diye bir şey yok.
Bir şov yap abi, güzel bir balık çek.
Alacağım. Zamanımız daha var değil mi?
Var var, zaman çok.
Tamam, alacağım o iyi balığı. Bu da yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz gram var. Bırakalım aynalı.
Bir sene sonra geri gene alırız bunları.
Bizi ıslatmadan git lütfen. Evet, bir balık daha aldık arkadaşlar. Büyük balığa daha rast gelmedim. Hamza çekti üç kilo, üç dört kilo arasında. Biz de çekmeye gayret ediyoruz. Abonelerinizi, like'larınızı bekliyoruz. Özellikle like'larınız bizim için önemli.
Sizin için buradayız. Ömer abi.
Evet.
Boş durmak yok herhalde.
Çekiyoruz yine. İşimiz bu. elli gram. <laughs> Olsun. Sonuçta o balığın zevkini yaşıyoruz. Bak balığa bak. Bu zevki yaşattı bize.
Bunlar geçen senenin yavruları değil mi?
Hı hı. Bunlar bu geçen senenin yavruları.
Altında baba çakmak.
Bunu bırakalım. Evet.
Nasıl gitti?
Diğer balıkta görüşürüz arkadaşlar. Allah. Yaptığım tapalı sistemi getiriyor. Gitmiş benim tapalı sistem var ya, onun onun içine girmiş. Tapalı sistemi de getirdi buraya. Bir şey olmaz. Atarım. Evet, bir iki yüz elli gramı var. İş başında telefonlara bakmıyorum. Yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz gram var. Bunu da bırakalım arkadaşlar.
Geri gelin. <laughs>
Ben ıslatmıyor diye. Evet, güzel balıklar almaya devam ediyoruz. Küçük ufak. Büyük bir tane aldık. Bir tane iyi kaçırdık. Ee, onu da enişte kaçırdı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Avlanmaya devam ediyoruz. Diğer balıkta görüşürüz.
Hamza yine aldı kamışını eline.
Geliyor. Oo.
Güzel mi?
Normal.
Oo dedi yine. O zaman bunu suda bir görüntüsünü alayım.
Nereye gidiyor? Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Bak nasıl döndüreyim şimdi bak. Dön bu tarafa.
Gönderdin evet. Oo güzel balıkmış. O kadar da kötü değilmiş. Rahat.
Bak ha.
Rahat bir iki, bir, bir buçuk kilosu rahat var. Hamza'dan güzel bir balık daha.
Pullu sazan.
Kuyruğu var. <laughs> Öyle mi?
<laughs> Kuyruğu var.
Böyle geç, yer değiştirerek orada güneş vuruyor.
He? Tamam.
Ne?
Evet arkadaşlar, çok güzel pullu sazan yakaladık. Bir buçuk kilo var. Bunu da tekrar salacağız arkadaşlar. Yine buradan salıyorum.
Biraz suya gir öyle sal.
Böyle nasıl?
İyi.
Bu kadar girdim yeter mi?
Yeter. <laughs> Onu bırak. Ben gölge yapmayayım.
Evet arkadaşlar, bu güzel balığı da tekrar güzel sulara bırakıyoruz.
Şöyle peşinde gideceğim Hamza.
Yakalayabilir misin sen onun peşinde gidiyorsun he? He?
Evet. Bir balık daha.
Bir dahaki balıkta görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel balıklarla ava devam edelim.
Yaklaşık bir yarım kilo var. Gördün mü nasıl zıplıyor? Bak bir daha zıplayacak bak.
Kaçırma bari, getir balığı görem.
Tamam. Gitti.
Boşuna mı geldin bu kadar yolu?
Bir şey olmaz oğlum. Küçüktü lan. Ama sen şey yapman lazım. Buralarda